Şimdi bizim için biraz değişik bir atmosfer oldu. Ee, çünkü dün maça başladık, bugün bitirdik maçı. Dünkü maçta da kötü oynamadık. Biz o e, saha şartlarına rağmen çok iyi mücadele ettik. Tek üzüldüğümüz şey orada tabii ki e, biz gol attıktan sonra e, maç keşke iptal edilseydi. Çünkü ben hakem arkadaşa daha altıncı dakika belki onuncu dakika söyledim maçı iptal edin diye, bu havada oynanmaz diye, top sekmiyor bile. Hatta Salih aldı topu hakemin önünde yere bıraktı. Bak top sekmiyor oynamayalım diye ama devam ettirdi. Ne zaman biz gol yedik ondan sonra da bir, birkaç dakika sonra maçı iptal etti. Yani değişik bir ortamdı. Sonra bugün tekrar başladı. Bugün de biz ilk yarı iyi oynadık, kötü oynamadık. Sadece bugün yaptığımız şey e, defans hatası olarak çıkarken top kaptırmak ve kontratağa yakalanıp gol yemek. Hele hele en son yediğimiz gol, yani inanamıyoruz. Yani top avuta giderken bizim arkadaşımıza çarpıyor, gol oluyor. İki tane de gol biz atıyoruz. İkisi de VAR'dan dönüyor. Hadi bir tanesine tamam diyelim ama ikincisinin bence offside'le bir alakası yok gibi gözüküyor. O yüzden tabii ki bizim için değişik ve şanssız bir maç oldu. Tabii burada e, bireysel hata ön plana çıktı özellikle defansif açıdan. Böyle hataları yaparsanız yani mağlup olmanız, gol yemeniz e, mümkündür. O yüzden değişik bir e, biraz önce söylediğim maç olduğu için de değişik şeyler de oldu maalesef arkadaşlarımızdan. Yani bugün özellikle e, ikinci golü yiyince bu şeyde bugünkü maçta istediğimiz şekilde kurguyu kuramadık. Yani biraz sıkıntılı yaşadık. Girdiğimiz pozisyonlarda değerlendiremedik doğru dürüst ve de son paslarımıza dikkat edemedik. Şimdi şeylere baktığınız zaman, analiz yaptığımız zaman biz baktık hepsine. Hepsinde Alanya'dan daha üstünüz. Yani kornerle bizim Alanya'nın mesela bugünkü maçta hiç korneri yok. Bizim kornerlerimiz var. Alanya'dan daha fazla topla e, oynamışız. Daha çok şut atmışız. Bir sürü bir sürü şeyler var ama önemli olan bunu skora yansıtmaktı. Maalesef o da bugün e, yansıtamadık. İstemediğimiz şekilde de tabii ki iki gole, üç gol atmamıza rağmen mağlup olduk yani.
Var mı sorunuz?
Hadi iyi günler.